Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl sunucu açılır diye. Hani beş kişilik dünya açıyorsunuz ya, bunda sonsuz yani bayağı kişi katılabiliyor. İşte onu açmayı göstereceğim şu an. Boğazıma midem bir şey oldu. Böyle Server Pro yazıyorsunuz. Nok- server nokta pro. Sonra buradan sign up diyeceksiniz. Benim hesabım var, o yüzden bir hesabıma giriş yapacağım. O yüzden videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, işte şimdi burada sunucum var benim zaten. Burada sunucum olduğu için delete server diyebilirim. Hatta diyeceğim. Çok iyi bir yerde doğmamıştım. Şimdi buradan ücretli alabilirsiniz. Premium, Pro gibi şeyler. Bedavaya da açabilirsiniz. Şuna tıklıyorsunuz. Mesela kaç dolarmış Premium Basic? beş dolar. Medium on dolar. Pro'nun yükseği yirmi dolar. Ultra kırk dolar. Böyle hafıza var. bir gigabayt mesela bu serverinizin bir gigabayt hafızası olacak. Böyle Pro'yu arttırdıkça arttırdıkça böyle şey yapabiliyorsunuz. Hafızasını yükseltebiliyorsunuz. Böyle internetin yani kasmasını diye böyle Fransa'yı seçin. Sonra buradan mesela telefondaysa buradan Bedrock Edition. Sonra ıı, şuradan ben mesela bir nokta on yedi nokta on kullanıyorum. Hangi sürümü kullan-, kullanıyorsanız bunu oradan seçeceksiniz böyle. Bak bir nokta yediye kadar sürümlerin hepsi var yani. Sonra sunucunun adını yazacaksınız buraya. Ne yazayım mesela? Ne yazayım? Ne yazayım? Böyle, e, <laughs> baba denemek için böyle bir şey yapmıştım da neyse. Ne olsun mesela Universe yazalım. Bunu buraya ben my, my server nokta org kullanıyorum. Sonra buradan create server diyoruz. Sonra buradan işte doğrulayın diyor. Lütfen bir kamyon içeren bir resme tıklayın diyor. Ee, bu bir kam-, itfaiye arabası, kamyon sayılır mı bilmiyorum, o yüzden seçmeyeceğim. Sonra bunu, bunu işaretledim, sonraki dedim. Kamyon. Kamyon. Bu da itfaiye arabası galiba. Kamyon, kamyon. Bu otobüs. Bu ne anlamadım. Şimdi offline diyor. Bunu şuradan şey yapmamız gerekiyordu galiba. Şimdi şuradan şunları kopyalayın. Copy. Copy. E, copy. Bak şuradan şu tuşa basarak online yapıyorsunuz.
Açtıktan sonra işte şu an sunucumuz açık. Şimdi Minecraft'a gireyim ben. Kanıtlayayım yani. Lan şeyi kapattım. Allah kahretmesin. Dur açayım tekrar. Şimdi videoyu durduruyorum. Minecraft'ı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim işte. Kuzenim aradı, <laughs> videodan sonra Minecraft oynayacağız. Ee, şimdi sunucu ekle diyoruz. Lütfen sunucu adını girin. Burada işte şuradan açıyorsunuz. Burada kopyaladıysanız şuradan, yani benimki böyle. Böyle şunu şey yapıyorum. I P adresimi giriyorum. Şuradan kopyaladım. Bir de şunu yazıyorum. Lan niye olmadı? Dur şuradan hemen bakayım neymiş. kırk yüz doksan iki. kırk yüz doksan iki. Kaydediyoruz. Lan sunucuya katıl diyoruz. Geçeriz. Ping mesela altmış dört diyordu. Sunucunun açılmasını bekliyoruz işte şimdi. Böyle bir yer aslında güzel de doğduk. Güzel yermiş. İşte böyle şey yapabilirsiniz. Böyle güzel, böyle tatlı arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz yani. beş, mesela beş kişiden fazla arkadaşınız varsa burada oynayabilirsiniz yani. Dün, yani ben beş kişilik, beş kişiden fazla Minecraft takımını göremiyorum yani. Ben oynadığım üç kişi var. Yani işte bu kadardı. Neyse görüşürüz. Ben kuzenimle Minecraft oynayacağım.